Selamünaleyküm sevgili izleyicilerimiz. Bugün sizlere Fikirtepe'den Mina Towers'in yanından Çağrı Market'in önünden metrobüse doğru olan bölümü çekeceğiz. Daha önce çekmedik. Sizlerden gelen yorumlar üzerine bu çekimi gerçekleştireceğiz. Bugün 15 Temmuz 2023. Hava çok sıcak. Bu zor şartlar altında inşaatlarımızın çalışmaları devam ediyor. Şu anda bulunduğumuz nokta Bellona mağazasının önündeyiz. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Buralardan size aşağıya doğru hem mahalleyi göstereceğiz hem son gelişmelerden aktarabildiğimiz kadar sizlere bilgi aktaracağız. Bizi izlemeye devam ediniz. Düşünce ve görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Paylaşım yaparak bizlere sosyal destek olabilirsiniz. Fikirtepe'mizi daha iyi anlatabilmemiz adına bizim için çok önemlidir paylaşımlarınız, beğenileriniz, yorumlarınız. Bizi izlemeye devam ediniz. Teşekkürler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Sizlerden gelen yorumlar üzerine videolarımızı sağa sola çevirirken çok hızlı olduğunu söylemiş bir izleyicimiz. Mümkün olduğu kadar yavaş yavaş kamerayı çevirmeyi düşünüyoruz. Sizlerin yorumları bizim için çok değerlidir. Hepsini önemsiyoruz. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. İyi seyirler. Bakın bu sıcakta bütün işçiler eline geldiği kadar çalışıyor. İnşaat devam ediyor çalışmalar. Kulevinç demir taşıyor.
Evet Osman dayı, neresi senin?
Bura, bura.
Şu blok mu, belli mi?
Ya belli değil, geç çalışıyorlar ya. 2 sene sürer mi, 3 sene bilmiyorum. Ya.
Nasıl, memnun değil misin çalışmalardan?
Yok, değilim.
Ama çalışıyorlar sanki gece gündüz.
Yukarıya bak, 12. katı çıktı buralar. Dört katı zor geldi.
Allah.
Hadi görüşürüz.
İyi hadi kolay gelsin. Evet, Osman dayımızın binası var orada. Kısa bir yorum yaptı bize. Mahalle sakinimiz. Zeminde çok çalıştılar. Zeminde çok uğraşıldı. Şu anda Mandıra Caddesi'ndeyiz. Yine Tovars'ın oradan başlayarak metrobüse doğru, Çağrı Market'e doğru gidiyoruz. Buradaki esnaflar hala aynı. Şurada birkaç değişiklikler oldu. Onun haricinde arkadaşlar hava çok sıcak bugün. Son birkaç günden beri bayağı bir sıcak. Allah'tan bugün biraz esiyor da çok fazla şey. Evet, sol tarafta yeni yapılan inşaatları size göstereyim. Bireysel olarak yapılmış. Daha önce ben size buranın inşaat alanını göstermiştim. Daha önceki videolarımızda var. Hemen alt tarafında dükkanlar, işte Fikirtepe'nin emlak ofisi var. Özel tabi, devletin değil. Onun yanında yine yapılan bir yer daha var. Hemen Çağrı Market'in yanında bu binalar. Şeyler de açıldı burası. Biraz da yol kenarı açıldı. Şöyle gösteriyorum. İnşaatları biraz daha böyle size inşaat ağırlıklı göstermek istiyorum.
Devam ediyorum markete doğru, Çağrı Market'e doğru. Evet arkadaşlar, Fikirtepe Mandıra Caddesi'ndeyiz. Metrobüse doğru, Çağrı Market'e doğru gidiyoruz. Buraya daha henüz kimse oturmadı.
100 bin lira aldım yani. 100 bin lira.
Yeni bina yapıldı. Muhtemelen iskanı falan alındı mı bilmiyorum. Ondan dolayı daha henüz kimse oturmamış olabilir. Evet, arkadaki kahverengi binaları görüyoruz. Orası 1071 Kadıköy binası. Şöyle bakayım, gösterebilir miyim? Arka mahallede herhangi bir yıkım yok. Şu anda bekliyor. Görüyorsunuz. Bahtlı Sokak herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Mandıra Caddesi'nin metrobüse doğru giderken bir arka sokağı, sol taraf oluyor bu yıkılmayan evler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bilenler bilir. Görüyorsunuz. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu yan binada oturanlar var. Burası daha önce yapılmış, iskanı falan alınmış. Oturuyorlar. Şöyle mümkün olduğu kadar yavaş çekim yapmaya çalışıyorum sizler için. Arkadaşlar şu mavili olan yer Çağrı'nın olduğu bina. Ben şimdi yeni yapılan bir inşaatın içinden çekim yapıyorum size. Balkonumdan. İskene alınmamış diye söylemiştim ya. O binanın şöyle arka tarafına şeyi var. Burada yangın çıkışı var bu binanın da. Onun balkonundan sizler için çekim yapıyorum. Muhtemelen giriş kapısı burası olacak. Bakın bekçi numarası var. Daha henüz kimse oturmadığı için bir sıkıntı olduğu zaman orada irtibat sağlıyorlar. Böyle burası da otopark sanırım. Açık otopark. Burası da İskan alınan binanın otoparkı.